Selam arkadaşlar, bugün yüz abone özel pek kurucusuyla pekimizi tanıtacağız. Arkadaşlar yüz abone özel e, peki yani iki tane pekim var arkadaşlar. Birini Furkan yaptı, birini Fatih. Şu an yanımda Fatih var. Fatih hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar e, peki açıklama kısmından koyacağım. Furkan'ın pekini de koyacağım. E, Furkan'la ona Furkan'la özel ona gel, e, bir pek tanıtımı daha yapacağız. Önce bir Fatih yapayım dedim. Ondan sonra e, Furkan'la da bir pek tanıtımı yapacağız. Önce açıklamaya Fatih'in pekini koyacağım arkadaşlar. Furkan'ınkini koymayacağım ki spoiler olmasın. Zaten biraz küçük teaser vermiştim. Videolarda kullanıyordum. Arkadaşlar e, indireceğimiz pekin bakın bu Furkan'ınki, bu da Fatih'inki. Yunus Emre S G L Pek V bir. İkisi de Pek V bir yaptı. Biri uzun kılıç adı, diğerinde de sadece Yunus Emre S G L V bir. E, biz şimdi Fatih'le duela gireceğiz. E, peki göstereceğiz. Fatih sen bana önce yüksek paralı, sonra da normal at.
<clears throat>
Ondan sonra da videoyu bitireceğiz arkadaşlar.
Tamam kanka.
Videolar uzun olunca videoyu yükleyemiyorum. on on beş dakika olunca yükleyemiyorum. Ya on dakika olunca yüklüyorum da on beş uzun sürüyor. on beş dakikada yükleyemiyorum. O yüzden kısa olacak videolarımız. Arkadaşlar bu arada bu edit pack, yani Koronava'nın filan setini almış yani Fatih. Yani bazı şeyleri kendi yaptı, bazı şeyleri edit pack yani bu sonuçta.
Evet.
Yani tamamen kendi oluşturmadı. Bazı şeyleri kendi oluşturdu ama yani şey sonuçta her şeyi kendi oluşturmadı yani pack edit. Mesela Koronava'nın setini almış. Bu benim gayet hoşuma gitti. Zaten e, pack'ini işte pack'inden bir şey aldığımızlar kızarsa yorumlara yazın.
<clears throat>
E, pack'te kaldırırız arkadaşlar. Mesela diyelim Kornava bize diyor ki ben setimi sizin pack'inizle paylaşmak istemiyorum. Kaldırırız. Hiç sıkıntı yok. E, böyle Fatih güzel bir pack edit yapmış. Benim de gayet hoşuma gitti. Ağlar böyle arkadaşlar. Enci de bakın böyle şöyle göstereyim. Enç böyle. Su normal. Sonra tit baltası böyle. Gayet güzel. Yay böyle bakın.
O da Haşmetli'den Tit Balta.
Ha, bak. Böyle çekiyoruz. Savaş baltası Haşmetli'nin pekinden almış. Yani edit bir pek arkadaşlar. Tamamen bizim özel değil. Yani böyle herkesin pekinden edit almış. Güzel bir pek yaratmış. Yani isteyenler açıklama kısmından indirebilir. Mediafire'dan indiriyorum zaten. Yani güvenli, merak etmeyin. Virüs falan bulaşmaz.
E, Virüs Total'den de aratabilirsiniz arkadaşlar isterseniz.
Aynen, virüs otelden zaten aratılıyor. Ee, şu an başka neler gösterebilirim size?
Oha.
Ee, oy çok iyiydi be. Dur dur dur.
<laughs>
Şöyle. Oh yapıştır yapıştır yapıştır.
Allah kahretsin.
Dur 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 dur. A'dan çıkma.
Aha. <laughs> Çok iyi abi.
<clears throat> Arkadaşlar kodlar falan aynı.
Lan nereye gittin?
Hatta ben bir tane enchiyim. Şöyle bakın göstereyim nasıl. Dur, hız güçler de aynı. Hız güç falan aynı. Sesler normal. Enci biraz değişik. Enci şöyle yiyorum bakın. Enç sesi aynı ama Enc'in yiyişisi ve e, şeyi gayet güzel. Fatih gel buraya.
Fatih A F K galiba. Olsun, biz keseriz.
Hop A F K kaldığımı zannettin değil mi bir anda?
Enayi Fatih gel buraya.
Ha, şimdi benim hız gücüm senden önde, gel buraya.
Hatta arkadaşlar ben video uzamasın diye bir salayım. Diğer daha pek yok pek de <laughs> pek de göstereceğimiz daha çok şey var.
Yok hadi hadi ben sanayım, hadi hadi. Centilmenlik bende kalsın.
Normal at kanka. Şimdi diğer seti falan gösterelim.
Evet. Arkadaşlar neden her şey mavi diye sorarsanız, e, çünkü Yunus da benim gibi mavi seviyor.
Ben mavi seviyorum. <laughs>
O yüzden ağası, baltası ma- falan filan hepsi mavi.
Arkadaşlar diğer set şöyle bak. Diğer set gayet güzel. Gayet böyle. Diğer kılıçlar, demir kılıçlar, onları kendiniz pek indirdiğinize bakarsınız. Diğer kılıcı göstereceğim tabi de. E, demirlerine falan kendiniz bakarsınız. Ok da gayet güzel. Ok da böyle ince bir şey. Şimdi şurada bir Fatih'in eline verelim.
E, sonra şey de e, Yunus e, ne diyecektim? Önemli de atalım da Ender Pearl'ü de görsünler.
Ha, aynen on emlik de atacağız arkadaşlar.
Oh.
Oo çok güzel oldu. Diğer seti zaten göstermek amaçlıydı. On em de at kanka. Ender Pearl'ü de göstereyim. Hatta ben e, sen atmadan şöyle arkadaşlar diğer kılıçta böyle Pandora'nın dağlarına gideyim. Savaş tüccarından görebilirsiniz. Bakın aa Ender Pearl'ü de gösterdim yanlışlıkla. Neyse ben onu hemen de yine bir göstereceğim. Diğer kılıç da böyle arkadaşlar. Şimdi on emlikte Ender Pearl'ün atışını falan görürsünüz en azından. Ender Pearl'ü gördünüz ama olsun, atışını falan görürsünüz. Ondan sonra da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir pack oldu.
Evet.
Açıklamada artık ben bu pack'te pack'i kullanacağım arkadaşlar. Ee, hadi kanka gel buraya. Hatta ben direkt bir Ender Pearl atayım da nasıl atıldığını görsünler.
Gel bakayım bir seni tokatlayayım.
Bakın şöyle uzağa bir yere atacağım da görün. Şöyle attım, bakın gidişi gayet güzel. Kendi görüntüsü. Gayet güzel. Hatta Fatih de atsın bir tane. Yani düşmanın nasıl attığını da görsünler. At kanka bir tane Ender Pearl.
Oğlum attım az önce mi? Dur.
Aynen yine aynı şey. Gel. Dur hatta ben bir tane daha atacağım. Oh!
Hop. Hop.
Öldün sen. Arkadaşlar ezan okunuyor.
Yunus tokat.
Ee, ben videoyu bitireyim arkadaşlar. Ezan okunuyor. Ezan sesi gelmesin. Ee, öldür kanka.
Hayır öldürmeyeceğim. <laughs>
Ya gel buraya. O zaman ben seni öldürürüm. Öldür beni.
Yok öldürmeyeceğim.
Öldür beni. Aa dur, aklıma bir falan geldi. Kendimi öldüreceğim.
Dur. Hayır.
Ölmedim. Öldür beni. Nasıl kendimi?
Oğlum videoyu durdursana. Ezan bitince devam ederiz.
Ya kanka öldür işte, uzatma ya. Of.
Ha, aa, ölüyorum.
Öldürsene yiyorsun.
Evet.
Heh tamam.
Hadi öldürdüm.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Ee, kısa bir pack tanıtımı oldu. Ee, zaten pack videosunu böyle uzun yapmaya gerek yok. Sadece pack'i göstereceğim. Böyle gameplay videosu yakında gelecek arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Ee, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Tıt tırı tıt tırı tırı tıt tırı.